Herkese merhaba. Bu videomuzda Brushless DC motor controller'larda kullanılan hall sensör yapılarını inceleyeceğiz. Brushless DC motor controller'ların içerisinde yer alan yapı ve motorunuzdaki hall sensör bilgilerinin bu controller'larda hangi devreler aracılığıyla anlaştığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin biraz daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Evet, temelde devremiz basit aslında. Şimdi şu görmüş olduğunuz ledler sarı, yeşil ve mavi hall sensör bilgilerimi barındırıyor. Şu görmüş olduğunuz kısmı şöyle düşünmeniz gerekiyor. Brushless DC motor controller'ın içerisinde hall sensör bilgilerini değerlendirmek ve değerlendirmesi gerekli olan aşamaya getirmek için, yani işte 12 volt, 5 volt, 3 volt neyse artık hangi voltaj seviyelerinde mikrokontroller değerlendirecekse bu bilgileri o seviyeye getirmek. Şimdi öncelikle içerisinde kullanılan 3144 hall sensörleri, motorların içerisindeki hall sensörlerde çıkış bilgisi bize yaklaşık 2 volt olarak veriliyor. Yani ben 5 voltu VCC ve ground'dan uyguladığımda çıkış bana 5 volt olarak gelmiyor. 2 volt, işte 1 volt, çok yakınsa ve manyetik alan çok kuvvetliyse bu voltaj yükseliyor. Aslında ben burada manyetik alanın kuvvetini de biçmiş oluyorum kendimce. İşte bunu ben lojik bir sisteme kaydırmak istiyorum. Yani 5 volt çıkış olmasını istiyorum ben burada. O zaman ne yapıyorum? Bir pull-up direnci kullanıyorum. Bu pull-up direnci ile standart olarak 5 voltu bir direnç vasıtasıyla çekmiş oluyorum. Motor kontrolörün içerisindeki hall sensör yapısını inceleyelim öncelikle. Şimdi motor kontrolörün içerisine sallıyorum 48 voltluk olsun. 48 volt öncelikle 15 veya 12 volta, yani MOSFET sürücü voltajımıza indirilmesi gerekiyor. Bunun için LM317 kullanılıyordu. Bunu modüler yapılarda anlatmıştım. İlerleyen videolarda sadece o yapıyı da anlatacağım. Bu gelen 15 volt, yani 20 ile 10 volt arası diyelim buna. Burada regüle edilen bu voltaj daha sonra 7805 CV'ye, yani burada 12 volt 5 volt regülatöre gönderiliyor. Bu regülatör 20 ile 10 volt arasında aldığı voltajı çıkışına 5 volt verilecek şekilde geliyor. Burada da işte bunun regüle kondansatörlerimiz mevcut. Daha sonra bu 5 voltu da biz hall sensörlerimize gönderiyoruz. Bahsettiğim gibi hall sensörlerin çıkışını pull-up dirençleriyle yapmamız lazım. Çünkü bize net 5 volt sağlamayacaklar data çıkışlarında. Bunu 5 volta çekmemiz lazım. Pull-up dirençleri ve pull-down dirençlerini internette birçok kaynak var ama ben asıl yapısının hiçbir zaman tam net olarak anlaşıldığını düşünmüyorum. O yüzden ilerleyen videolarda bu ripple'ların ne şekilde kırpıldığını pull-up ve pull-down dirençleri arasında osiloskopta da analizini yaparak daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Siz webten araştırın, pull-up dirençleriyle beraber ledlerimiz, hall sensörlerdeki data bilgilerimiz kararlı bir hale getiriliyor. Şu anda benim pull-up dirençlerim bağlı. Direkt hall sensörlerimin üstüne. O yüzden üçünde de şu anda 5 volt var. Aynı zamanda bunların üçünün yanmasının sebebi şu anda motora bağlamamam. Yani şu anda herhangi bir hall sensör geçişi, hall sensör bilgisi yok. Şu anda kablolar bağlı değiller. Sadece 5 volt üzerinden pull-up dirençleriyle hall sensörlere çıkılmış. O yüzden üçü beraber yanıyor. Öncelikle 60 dereceyi kullanacağım ben. 60 derecede bulunan bir brushless DC motor, yani hall sensörlerin pozisyonu 60 derecede bulunan bir motorda ne şekilde bir sensör bilgisine sahip oluyoruz. Şimdi ben yavaş yavaş motorumu hareket ettiriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi sırayla yanıyor. Daha önceki videoda bahsetmiştim zaten bundan. Şimdi A, B ve C olarak alacağız. Renk olarak almayın. Genelde standart renkleri kullanılıyor ama insanın kafası karışıyor. Bunu A, B, C olarak alalım. Şu en baştaki soldan A, B, C olarak. Şunu görmemiz lazım da 60 derecelik sensör, 60 derecelik motorlarda hepsi aynı anda sönük ve hepsi aynı anda yanma durumuna geçebiliyorlardı. Üçü de aynı anda yanabiliyordu. Şimdi şurada dikkat edelim. Ben tabi böyle bir sıraya dizdim. Bu sıranın değişkenliğine göre A, B, C değişkenliğine göre internette birçok farklı 120 ve 60 derece diyagramları da mevcut. Şimdi yavaş yavaş oynatıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir nizami sırayı takip ediyor. Yani yanıyor, sönüyor. Teker teker hepsi yanıyor. Daha sonra teker teker hepsi sönüyor. Tabi bu sarı, yeşil ve mavi data çıkışları için ben burada A, B, C olarak söyledim. Eğer bunların yerini değiştirirsem ne olur? Buradaki nizami yanma biraz daha farklılaşabilir ama standart olarak bu şekilde oluyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi 60 derecelik brushless DC motorun içerisinde bulunan hall sensör okuması bu devre vasıtasıyla bu şekilde yapılabiliyor. Şimdi bir de 120 dereceye görelim bakalım nasıl oluyor. Evet, öncelikle bizim şöyle bir aparatımız var. Bu ne yapıyor? 60 dereceye 120 derece, 120 dereceyi de 60 dereceye çevirmeyi sağlıyor. Yani sizin motorunuz 60 derece, motor kontrolünüz 120 derece. Siz bu cihazı kullanarak 120 dereceyi 60 dereceyi 120'ye ya da tam tersi motorunuz 120 derece, motor kontrolünüz 60 derece. Bu cihazı kullanarak açı çevirme işlemlerini yapabilirsiniz. Yani illaki benim motorum 60 derecelik, benim motor kontrolörüm de 60 derecelik olacak diye bir sıkıntımız yok. Bunu da ilerleyen bir videoda ayrıntılı olarak göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda zaten ben bunu daha önceki hall sensör yapı inceleme videolarında anlatmıştım aslında devrenin az buçuk ne şekilde kullanılacağı. Bunun üzerine ilerleyen videolarda konuşacağız. Şimdi ben bu cihazı bağlayacağım. 60 derecelik motorumdu benim. 120 dereceye çevireceğim. Orada da bir incele. Evet. Şimdi ben cihazımı taktım. Ne yaptık? 60 derecelik hall sensör yapısını 120 dereceye çevirmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi hepsinin aynı anda yanma ve aynı anda sönme gibi bir durumu kesinlikle gerçekleşmiyor.
Şimdi ben öncelikle burada A'yı yakıyorum. A'yı yaktıktan sonra 60 derece neydi? Daha sonra B yanıyordu ama burada C yanıyor. Daha sonra C tek başına kalıyor. Daha sonra B ile C yanıyor. Daha sonra B tek başına kalıyor ve A, B yanıyor. En sonunda da A tekrar bu şekilde. Şimdi bu yapıyı biz desktop üzerinde de karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Bunu koyacağım ve desktop üzerinde bu yapıyı gözlemleyeceğiz. Evet, benim böyle bir hall sensor tablom vardı. Bu motorun içerisindeki hall sensor seviyelerine göre, yani low veya high olmasına göre bizim burada derecelerimiz açığa çıkıyor. Şu anda 120 dereceyi inceleyeceğiz. 120 derecede A, B ve C olarak kullanacağız. Bu A, B, C sizin bağlantı renklerinize göre yer değiştirebiliyor. Önemli olan şu, bu bağlantı renkleri yer değiştirse bile sizin burada şu kombinasyonların hepsini görebilmeniz lazım. Yani sizin A ile C'niz yer değiştirmiştir. Burada farklı bir kombinasyon, yani mesela birincisi için 0 ile 60 derece için low, low, high şeklinde görme ihtimaliniz olur eğer A ile C'niz yer değiştirmişse.